Cengiz Usta başlamış bile. Günaydın.
Günaydın.
Günaydın abi.
Geç kaldınız.
Günaydınlar. Oo, kimler gelmiş?
Günaydın. Azra Hanım gelmiş sizi ziyarete.
Ya bildiğin gibi.
Hoş geldin.
Bir takas olacak.
Niye?
Gazla fren de çok rahatlar. Bu şekilde nasıl basacak? Bu koltuk geriye gitmesi lazım. Bence yani.
Ya sen boyun uzun ondan. Ha bir de istop et dedim.
Ben bir araştırayım bakarım.
Hadi çalışır çalışır.
Hava dört. Bak bakayım.
Sence yukarıdaki fıstık kim?
Tabii ki.
O şu an açık mı kapalı mı?
<laughs>
Benzemiyor mu?
Çok benziyor ya.
Ee?
Aynı baba.
Yok ya, o kadar mı benziyor?
Aynı aynı.
Devreye soktum şimdi.
Ne haber?
Frene bas bakayım.
Ben de iyiyim.
Abi. Oradan frene bas. Tamam mı?
Şunları al.
Bitti mi bunun işi?
Bura bana çok dar geliyor.
Bu araba mı?
Bu bana çok dar geliyor.
Şimdi hava kaçaklarına bakıyoruz değil mi usta?
Evet. Çek fark takacağız.
Bugün bugün bir tane yedek tüp mü takacağız?
Yedek tüp takacağız. Başka bir şey yapacağımız yok.
Tamam.
Onu da taktım. İşimiz bitiyor bizde. Hava işiyle de işimiz bitiyor. Ondan sonrası kaporta işi.
Evet.
Bugün kaportaya gidecek herhalde araba.
Evet, bugün kaportada. Tam şurada bir kaçak daha var.
Motorist bundan.
Aleykümselam. Hoş geldiniz efendim. Günaydın.
Kim geldi?
Yapıyor herhalde. Arabanın altında.
Öğrettim, öğretiyorum.
Ha böyle çek, böyle böyle bak. Tam yanaşırken.
Yani Cengiz Usta diyor ki ne kadar şey olsa da diyor.
Yavaş yavaş bunların değişecek işte.
Evet, hava kaçağı illaki olur diyor.
Komple çekelim. Boşaltalım. Tamam mı?
Hı hı. İçeri temizleyelim diyorsun.
Temizleyelim, su tutturalım.
Hı hı. Tertemiz olsun.
Ee, malzemeleri de şuraya koyalım Cengiz abinin.
Tamam.
Vallahi bak bunların hepsini keseceksin. Ben keyfim yerine gelince rahat rahat çeker.
Abi senin ameliyat ne zaman olacak şimdi? Herkes onu soruyor.
Bak mı? Sormasınlar.
Neden?
Yusuf Yusuf ediyor değil.
<laughs>
Ulan başımı onu da çıkardım.
O zaman bunları boşaltacağız ha.
Ve ya su dağıtmaya gidiyorlar.
Ben dedim şuraya takalım basamağın olduğu yere. Suat abi orada olmaz dedi.
Sen sipariş.
Aslanım bu işler böyle değil işte lan.
Oh. Ah.
Dizlerini yere koyma. Dizlerini yere koyma. Altına bir şey al.
Şu şekil yeter herhalde buraya.
Dizler gider sonra ah dersin.
Bekir abi yakışır mı buraya? Bak bakayım. Buraya monte edeyim diyeceğim ama.
Orada olmaz.
Ha?
Orada olmaz.
Tamam.
Yani.
Şöyle yaparsak.
Oraya soksak ne olur? Telefonu kırma, dikkat et. Oraya soksak ne olur?
Ha orada olur. Olur. Orada kimseye engel de olmaz. Tabii kemer yapacaksın da şeyden o zaman çamurluktan mı alacaksın şey? Ön tampondan alacaksın kemeri.
Ha? Oradan buraya basamağın şuradaki profile, iki profil biraz aşağı düşecek şekilde rekor.
Bir saniye dur abi, şu şu boşluğa koysan ne olur Cengiz abi?
Öyle değil mi?
Tabii tabii, hem sökerken de herhangi bir şey olduğu zaman rahat rahat sökebilirler. Kendilerini de sökebilirler.
Bir kemer atayım. Bir oradan bir oradan iki tane kemer atayım buna.
Aynen öyle. Tam en mantıklı yer orası abi.
Başka da olmaz zaten.
Yani.
Bu ne lan?
Ben abi ya.
Yok, onlar kısa.
Kısa değil mi?
Onlar küçük küçük, onlar zayıf ince.
Onlar olmaz. Çene ona ince o büyük.
Şimdi tüpe kelepçe yapıyoruz ha.
Hmm. Tüpe kelepçe yapıyoruz. Tüpü sabitlemek için. Şimdi ölçümü yapalım. Kestim. Kesmiş yapalım.
Allah Allah.
Efendim?
Ben testereyle <laughs> keserdim onu.
Kim? Sen
Ben ben marangozum, testereyle keserdim.
Sen kesersin ha. Ben testereyle kesmem.
Ha, bir şey daha öğrendim ben.
Tam ideal. Bir diş daha düzeltip bir diş daha geriden sıkacağız.
Onu yukarıya şey yapacağız.
Bunu yukarı profile kaynatıyoruz. Yukarıya koyacağız. Civatayla sıkacağız tüpü. Duracak orada. Anladın mı?
Ha.
Simit getirdim. Hadi.
Oo, alışveriş mi yaptınız?
Evet.
Geliyoruz.
Evet, bu işi biliyoruz ya, öğreneceğiz. Şimdi deliklerimizi de hiç kaçamadı.
Takma işini kaçırdık işte. Ka- İki dakika yemek yedirtmedin ya.
Benim özelliğim kendi başıma çalışırım ben.
Ne haber Azra?
İyiyim.
Şuna bak, sanat var ya burada, sanat.
He?
Vallahi sanat var.
Tüpü buraya yasladığımız zaman, tamam mı? Şu cıvatalar tüpü delmesin.
Bir de değmiyor, değmesin.
Ya o yüzden.
Ya.
Azra'ya öğretmeyelim bak, mesleğimizden alır ha.
Azra da evet, Azra geceleri geliyor ya benimle çalışmaya.
Vallahi mı?
Tabii canım.
Nasıl kesiliyor diye.
Evet. Normalde biz marangozlar koyarız, testereyle keseriz.
Keski çekiç. En ideali. Bu kadar.
Bitti.
Keski çekiç ideal. Ustanın eline keski çekiç ver, arabayı doğrasın sana. Anahtarla tamir etmezler. Keski çekiçle.
Hı?
Onaylıyor.
Şu cıvatalarımız neredeydi üstünde? Bunlara birer somun alayım geleyim ben.
Ben, bana söyle nerede? Civata burada.
Somun alırım, somun tarafta. Bizde her şey meşhur olduğu için.
Her şey.
Ben düzenlidir. Benim cıvatalar hepsi düzenlidir. Yerindedir. Şimdi
Kim koyuyorlar? Gel abi buraya.
on yedi alayım.
Kaç abi? Suat abi nasılsın?
Sağ ol, günaydın. Sen nasılsın?
Günaydın abi.
Ya şu şeye takacaktım, ön tarafa takacaktım da en azından kapının tüpü devamlı boş şey olur. Al bir tane.
Yapma ya. Of. İki milyona kaç.
Hay.
Tamam mı abi?
Taş taş. Stepne nerede burada?
İstetmeyi bagaja atıyorsun.
Ha.
Camı alsın abi, cam ya.
Bunun orijinali normalde hissetme buraya ayak yapılıyor, şuraya ayak yapılıyor falan filan. Buraya komple hissetmeyi buraya içeri oturtuyorlar da. Hissetme buraya oturmuyor. Ayakları hep kırmışlar, kesmişler.
Aa! Hem de kırmızı.
Dirsek koyacağım.
Hı hı.
Buradan ana tüpe giriş yapacağım.
Ona.
Bunda buradan da çıkış yapacağım. Buna bağlayacağım.
Pamuk olmayan da yan tarafında. Ben.
Evet.
Arka kapıyı iptal ettik ya. Bunu ne yapacağız usta?
Arabada dursun.
Bu yedeğimiz değil mi?
Yedek o. Hortumlarıyla beraber yedek. Her zaman lazım o size.
Bu beyin ha?
Ha.
Kapı bir.
Fazla tıslama, havayı bitirirsin.
Çalışıyor.
Eşek geldim, eşek gideceğim. Devamını alayım Mehmet abi.
Ben tanımıyorum onu.
Mehmet abi de devamını unutmuş abi. Sanki bu buranınmış.
Evet sanki ya buraya göre yapılmış bu.
Evet.
Alman bayrağı var. Tam onu birazcık gevşeteceksin.
Paslandığı için. Yok, bu oyun burada normalde rahat dönmesi lazım. Ben yine şöyle sık. Rekor çevir.
Hı hı. Tamam.
Ve dişi bozma, bir tarafı dişi. Bir işe yarar.
Haydi bakalım. Gevşettiği mi komple?
Tamam. Alıştırdın mı?
Gevşetti mi?
Ben buraya da bir tane rekor takacağım.
Nasıl bakıyorsun sağlamlığına?
Hı?
Emiyor musun?
Evet, emdiğin zaman
Hı, tutuyorsa.
dilini tutacak. Dilini tutuyorsa sağlamdır. Bu çek farklı swap'tur. Yani havayı basar, geri kaçırmaz. Bunu da buraya takacağız.
Geri bırakmıyor havayı.
Heh.
Biz buraya valve, valve taktık.
Çek valve taktık. Valve taktık. Heh.
Havayı basacak ama geri gitmeyecek.
Heh. Öğrenecekler, öğrenecekler. Bu da tamam.
Keyifler yerine mi?
Evet.
Havayı mı bağlıyorsunuz abi?
Bilmem becerebilseydik sabahtan beri uğraşıyoruz ama. <laughs>
Bu attığınız şey bir daha çalışmayacak mı?
Bunu da hallettik. Burayla bir işimiz kalmadı bak.
Evet. Bugünkü konumuz kemer atmak.
Bir tane de rekor takacağız buraya. Elindeki hortumu bağlamak için.
Eşek geldi eşek.
Eşek gideceğim.
Ne diyorsun sen?
Nasıl devamı nasıldı?
Şeye söylüyorum ben. Edil'e oynuyor başlıyor. <laughs> Yeni şarkımız ya.
Bir tane tutalım.
Sibobumuz.
Heh, breaker'ımız hazır. Sibop hazır. Bir tane de tapa bulacağız. Evet, on dokuz mu? Bak on dokuz, on dokuz. Sanki oranın değil mi?
Sanki.
Çalıştırın abi arabayı. Havada olsun.
Frenimizde sıkıntı olur bakar.
Mehmet abi arabayı çalıştırır mısın?
Aa, tabii ki en büyük zevkle.
Rica etsek.
Şey usta.
Kornaya basacak.
Bas havada olsun.
Havamız artık hızlıca doluyor. Suyumuz da var.
Onlarda kaçak. İçlerde.
Orada yok.
Hiç hava kalmasın.
Havayı neden bitiriyoruz usta?
Kapıda hava bitmesin diye.
Ha.
Onu dene.
Hava kalmayınca mı kaç sefer açıp kapattığımıza bakacağız?
Ha, bir de onu Evet.
Say bakalım. Bir.
Bir. İki.
Kaç oldu ya, ben şey yaptım.
On beş. Yirmi.
Ağır çekime başladık şu anda.
Evet.
Yirmi.
yirmi.
Yani kapıyı açıyoruz ya. Her açtığımızı sayıyoruz ha. Normalde kırk sefer oldu kapama
yirmi iki.
kırk.
açma olarak.
O da biz arabanın havasını bitirdik. Arabanın havası harici değil.
Havan evet.
Sadece taktığımız tüpün havası bu.
Wi-Fi'de oraya hava göndermiyoruz tabii ki.
O da yeter yani bir tribün.
Yeter yeter yeter. Şimdi tekrar çalıştırılacak araba.
Çok güzel oldu şimdi biliyor musun? Yeni elemanın nasıl çırağı? Takım asmasını öğreteceğim ama yanlış asıyor takımları. Hallederim onları. Şu yarım yirmi yedi yarım ters aslında yarım onu düzelt. Evet. Sırayla öğreteceğiz ya.
Bir teste çıktık. Vay, tahtaymış ha Burak. Şöyle yere at, ben onu taşırım.
Sert kaldır, sert kaldır, sert kaldır.
Kastı mı? Evet.
Evet.
Son parçayı da çıkardık.
Mangalda yakar mıyız?
Ya şimdi bu plakanın tanesi üç yüz altmış lira.
Vallahi.
Mangalda bir parçayı <laughs> anca yaparsın.
Bu da yakıt deposu. Hani iki yüz litre. Dol dol bitmemişti ondan.
Hatırladınız mı?
Abi merhabalar.
Yıkayalım mı yıkamayalım mı?
Az daha git, az daha git, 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 yürü.
Çıkın dışarı.
Fazla girme, elektrik var.
Kirlenecek ama yine de biz temizleyelim ya. Hı?
Hazır olsun.
Al. Müzik dinle. Bütün buralara. Birkaç kere gidip geleceğim ben.
Yorulma diyor, sonra da herkes diyor ki İdil çalışmıyor.
Biz birbirimiz için yaşıyoruz. Seni niye yorayım ben ya? Benim yorulduğum yerde sen devreye giriyorsun. Öyle yok. Seni yormam ben. O zaman mangal mı var diyorsun?
He?
O zaman mangal mı var diyorsun?
Tabii ya, bu akşam büyük parti var.
Parti.
Mangal partisi.
Son hızdan başladı. Ha?
Suikast yapmışsın ama
Havalı kornayın şeyleri çıkardım.
Hava kornayı sökmüşler ya bunlar abi.
<laughs> Fişleri çıkardım. Biz büyük bir zevkle geldi havalı kornaya basıyor ama fişleri çıkardı. Cengiz Ustam aklıyla bin yaşasın.
Halka otobüsüne kanal mı?
Aha.
Ama onların da ona göre tabanlar yüksek, şeyler, bağlantıları farklı. Şimdi senin yanlarda ne var bağlantın?
Gösteririm aynısı.
Birbirine kitlemek için. Hani yolda giderken falan patlamasın
Esnemesin.
Şimdi bir şey soracağım abi.
diye.
Biz terasa çıkacağız ya.
Evet.
Teras çıkmak için buraları güçlendirmemiz gerekiyor mu?
Teras için herhangi bir güçlendirmeye gerek yok. Tavanın belli. Çünkü bunun üstüne bu, bu
Yok.
Ya da şöyle bir şey yapabiliriz.
profiller sağlam. Herhangi bir sıkıntı yok profillerinde. Vallahi ben keserim. Hiç sorumluluk almam.
Keseriz keseriz.
Derim ki. He. Bak burada adam var kesecek. Sıkıntı yok.
Onu çıkaralım abi, görürüz zaten. Ben sana söyleyeyim.
Ya yok, içi boş çıkacak ya.
Bak.
Onun için.
Şimdi peki sen abi, Ekrem abi, şuradaki şeyi kaldırırsak sıkıntı mı olur diyorsun?
Bu camı.
Yok, ortadaki.
Ha, o.
Direğe kaldırırsak sıkıntı olur diyorum işte.
Abi bak. En baştaki camı gördün mü? En baştaki eğimli camı.
Öndekini mi? Evet
Ha, öndeki
Aha.
görüyorum.
sağındaki.
Tamam.
Bunun aynı ebatta.
İşte bozar şeyi. Komple sıra kaynak, ince saca sıra kaynak yapamaz. Punta punta gidecek.
Şöyle şunu söylüyorum. Şimdi bunun altından böyle girince şu lastiğin altında bitecek.
Evet. Evet, burada bitecek zaten.
Tamam, o zaman gözükmeyecek ki zaten.
Ek yeri ama e, lastik olmayacak ki sen camı çıkar şeye saç koyunca. İçeriden profil üstünden puntalamayı düşünüyorum. Hani dışarıdan sacının ikisi birbirine çıtlamasın, patlamasın diye.
Yani görecekler, vay vay ustanın yaptığı işe bak diyecekler yani.
İşte artık <laughs> ne diyecekler onu bilmiyorum.
Şimdi şuradan.
Boştur onun içi.
Hmm, şöyle aşağı doğru.
O şeyleri, kaloriferleri söktünüz, boruları iptal ettiniz değil mi?
Ha, onların şeyleri. Aha.
Altta yoksa su gider oradan abi.
Hı hı.
Buraya kadar bagaj olacak.
Art be, koca bagajımız var ha.
Bir he, büyük bagaj olacak.
Bir şey söyleyeyim mi?
Depo, depo gibi bir şey.
Bak bu bagajı en çok bu bagajı kullanacağız yani.
Çok kıymetli. Evet, çok kıymetli.
Çünkü hepsi küçük. E, su deposu.
Öbürleri küçük.
Arabanın stepne yeri yok.
İstetmeyi, işletmeyi bagaja koyacaksın.
Bagajda yer yok. Ayak yeri duruyor.
Yeri duruyorsa o zaman orijinal istetme yeri bulacaksın.
Nasıl işte onu görmemiz lazım.
Onu çok eskiye dönük üç yüz ikiler
Kübra oluyor mu peki? Yani şey olarak.
Ona göre yapacağız.
anca bakarsan da işte Bursa'da falan böyle tesadüf kalmış olabilir.
Sıkıntı olmaz. Ona göre tasarruf.
Asım abiye bir sorusu sordun mu parçacıya?
Müziğimiz vardı.
Orijinal sabunlu.
<laughs>
Karanlık yerlerde geçer.
Neydi? Eşek miyim ben?
Eşek geldim eş.
Abi bitmesi lazım mı?
Yok hadi görüşürüz.
Biz kanat almaya gidiyoruz. Akşama mangal var.
Mangal için köfte, bu da tatlı.
Ya.
Ya Allah.
Dünyanın en iyi tatlısı.
İki kafa bir dünya geldiler. <laughs>
Çekme patron yok.
Ve tabii ki bir bozlak hikayesi üç numaralı bakışıyla. <laughs> Mangal. Bu akşam parti var. Şimdi Selim ne yapıyoruz?
Şimdi ne yapacağız? Sararan farlarımızı parlatacağız.
Mangal öncesi.
Mangal öncesi diyorsun.
Evet. <laughs>
Bak ne yapacak şimdi?
Temizleyecek mi?
Çocuk sanayide büyüyecek var ya. <laughs>
Aslında sararan şey e, fabrikasyon astar var farların üzerinde. Yıllar sonra artık o da özelliğini yitirdiği için sararmaya başlıyor. Biz de o astarı aslında alıyoruz böyle yüzeysel. Sonra kimyasalla onu parlatıyoruz. Bunu en son işlemde göreceğiz.
Evet, çırağın da çok becerikli.
Evet. <laughs> Çekirdekten yetişme. <laughs>
Biz mangalcıyız. Ne olsa mangala getiriyor.
İşlem bayağı bir sürecek.
Peki seni insanlar nasıl bulabilirler?
Ee, Pendik buhar temizleme yazarak direkt arama butonunda çıkacaktır yani Instagram'da.
Nasıl ulaşabilirler sana?
Oradan ulaşabilirler.
Şimdi en güzel yanı da siz gitmek zorunda değilsiniz.
Evet, biz adrese kadar hizmet ediyoruz. Siz arıyorsunuz, biz geliyoruz.
Dur kırmızıları da koyalım öyle.
Allah Allah.
Ama bunu atma bak, birinizin canı çeker, günah boynumuzda kalır ha.
Neler oluyor ya? Dumanların içinden geçeyim mi? He?
Asıl iş orada zaten.
Dünyasını vurdu mu cam gibi oluyor zaten.
Aynen.
Çok şıkırdım Burak.
Evet, afiyet olsun. O ne lan?
Ne yapıyorsun?
Bak bakayım bak bak. Cilalıyor cilalıyor.
Şu an
Bak nasıl parlıyor
Aa!
kimyasal vuruyoruz.
bak. Bak görüyor musun farı bak.
Arı. Arı dumanı gibi ha.
Far yenileniyor. Cam yenileniyor gördün mü?
Aa!
Sıfır gibi oluyor.
Ne yaptın hacı?
Yeni yapıyor işte da. İstemediniz mi yeni?
Farımıza on dakika kadar dokunmayacağız şimdi.
Bak bir şuna bakın.
on dakika kadar.
Bir de şuna.
Evet.
Hacı oğlum arabanın
Aa, çok acayip oldu. Ki içi kirli yani.
Evet.
çok kirli.
Yes.
Fullleyelim.
Ha? İş orada.
Biz mazot doldururken Mehmet abi orada hava şişiriyormuş. Ayrıldık ama ayrılamadık.